Harvard Üniversitesi'nden Dr. Andrew Weil 4-7-8 tekniği adını verdiği metot ile herkesin kolayca uykuya dalabileceğini belirtiyor. 60 saniyede uykuya dalma yöntemi. Başlamadan önce ağzınızdan tüm nefesinizi boşaltın. 4 saniye boyunca burnunuzdan nefes alın. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Şimdi 7 saniye boyunca nefesinizi tutun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 8 saniyede tüm nefesinizi yavaşça dışarı verin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu yöntemi 3 kez tekrarlayın. Toplam 57 saniye sürüyor. Şu anda kendinizi yoğun şekilde uykunuz gelmiş olarak hissetmelisiniz. Neden mi işe yarıyor? Nefesinizi 7 saniye tutma bu egzersizin en önemli kısmı. Vücudunuzu derin nefesle oksijenle dolduruyorsunuz. Nefesinizi tutma kısmı oksijenin vücudunuza dolaşmasını sağlıyor. Bu yöntem vücudunuzu rahatlatırken nefes vermeye odaklanmak zihninizdeki tüm stres ve sıkıntıları atmanıza çare oluyor.